Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Bir sürü oyun var gördüğünüz gibi. Ben burada çok oyun oynadım. En çok oynadığım bilgisayar olduğu için hep burada oyunum var. Hatta karakterim şu an bakon da şey karakterlerim de var, hemen yapalım bakın. Nerede? Şunu al. Yok, benim burada karakter Kratos Alaaddin diyorum da bunun rengini değiştireceğiz tabii ki. Ben bunu sarı yapmışım yanlışlıkla. Ben bunu hemen bir değiştireyim abi. Renk hangisindeydi ya? Skin tone. Böyle olması gerekiyor. Heh. Böyle olsun. 3 de böyle. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi değişecek birazdan burası. Geldi. Bugün arkadaşlar ne oynasak ne oynasak bakalım şöyle. Speed Simulator. Bunu oynayalım. Başlat. Bunu açtım arkadaşlar. Açılıyor. Oy. Çok. Arkadaşlar oyuna girdik, devam edelim. Böyle bir şey. Ben böyle yürüyorum. Nasıl yürüyeceğiz? Oo, böyle. Oyunu biraz Türkçe çevirmem gerekiyor. Settings. English orijinal değil de. Buradan Turkish nerede lan? Heh. Turkish. Devam. Hadi bakayım. Oh. Ama bu oyun biraz saçma geldi bana ya. <coughs> Ben şu an basmıyorum. Ellerim havada. Kendisi gidiyor. Bu benim takipçilerimden bir bilmiyorum ama takipçim sen kabul ediyorum. Böyle zıplayabiliyorum ama şu an kendim zıplıyorum. Neyse arkadaşlar, ben bu oyunu sevmedim ya. Devam edelim. Arkadaşlar bir kez oyuna girince böyle oluyor bildiğiniz gibi. Subway Surfers Tycoon ne lan? Hemen bulalım bir şey. This or That. Buna girelim. Burada İngilizceden birazcık anlıyorum en azından.
Superman, Batman. Superman mi, Batman mi? Batman ya. Oy, Batman daha çok oy aldı. Batman kazandı. Şimdi ne olacak? Hayatım boyunca çocuk gibi gözüm. İlk cevap veren sanırım ben oldum. Kit. Bence böyle daha iyi. Ne diyor? Burada anlayamadım ama. Şuna tıklayacağım ya. Çünkü bunu tam anlayamadım da. Hadi bakayım. Bunu seçeceğim de bu oyun pek İngilizce. Ben bunu anlayamadım. Çok İngilizce. Gravity. Oğlum. Color Hide and Seek. Bak bu güzelmiş. Buna gireceğim. Renklere göre saklambaç. Close ya, ben ne yapayım? Here, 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 here. Kim çıkacak? Kesin ben çıkarım abi. Bak. Yeni girdim ya, ben çıkacağım. İzleyin ve görün. Ben çıkacağım dememiş miydim? Ben kendim çıkacağım dememiş miydim? He? Ben dememiş miydim ya? Dur bakayım, adamları izleyeyim şuradan en iyisi. Adam kırmızıya girdi. Kırmızıya girdi adam. Kırmızıya girdi. Kırmızıya girdi. Yes. Hemen bunu da öldürdüm. Bak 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 bak, yukarı bak. Aa, şurada adam gördüm. Öldürdüm. Hemen. Dolan dolan dolan. Gördüm şurada birini. Birini gördüm şurada. İki kişi görmüşüm. Şurada birini gördüm. Hemen yakala onu ya. Nerede o? Gördüm ya. Nereye gitti o?
Şöyle haritaya uzaktan bakabiliyorum bilgisayardan oynadığım için. O yüzden biraz hile oluyor da. Neyse bakalım. Aha ben birini gördüm şurada. Aa nereye gitti ya? Çok zor. Ay burada iki kişiyi gördüm. Hemen ikisini de yakaladım. Şurada birini gördüm. Oraya doğru gidiyorum. Buralarda bir yerde biri var. Yok gitmiş. Şöyle bakıyorum. <coughs> Devam. Aa, ya dibimden biri geçti. Yuh. Dibimden biri geçti. Şurası kendi gölgem mi? Aa birini gördüm. Aha birini gördüm. Birini gördüm. İki kişi gördüm de kaçtılar işte ya. Şurada biri var. Aha gördüm. Yemin ediyorum görmüştüm ya. Öldür bunu. Abi bir kişi daha kaldı sanırım. Şöyle uzaktan uzaktan gizlice bakıyorum. Abi biri de gördüm ya. Kaçtı ya. Kaçtı ya. O kaç seferdir o iskelet benzeri kişi. Ah, gördüm gördüm. Gel gel. Yes yes yes. 59 saniye kaldı oğlum. Bu oyun güzelmiş ama. Kesin ben bir dahakine yine ebe çıkacağım. Çünkü ebelik bana hiç uymayan bir şey ve bana hep ebe çıkar. Aha birini gördüm. Şurada biri var. Abi yukarıdaki zıplayanlar beni de etkiliyor ama yukarıda zıplamaz mısınız lütfen? Ya yetişsene klavye. Klavyeyi kırdım resmen. İki kişi kalmış abi ya. İki kişiyi de bulamadım. Bir tane çocuk kalmış. O da erkek. Aa, bir kişi. Çık ortaya, çık ortaya. Çık ya. Nerede bu? Ya oğlum ya, bir kişiyi bıraktık ya. Diğer herkesi buldum. İtalyan Pro diye. Şöyle bir çocuk.
Nerede lan o? Gel lan buraya. Şimdi ben. Gel lan. Gel lan buraya. Ya, ya. Gel lan. Gel. Gel buraya. Ha. Piramit. Oha. Yuh. <laughs> Piramide tek ben mi oyun verdim? Yine ben çıkacağım lan. Yine ben çıkıyormuşum, düşünsenize. O sırada ben. Ta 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 ta. Oh. Yellow, yellow, yellow. Hemen yellow'a gidiyorum abi. Şu an ben yokum. Hadi bakayım. Yellow'dayız. Oy. Blue'dan sonra ne gelecek ya? Seeker şu an önümde. Ne gelecek? Ne diyor, ne diyor? Green, green direkt yanımda. Abi ben aşağıdaki yellow'a zıplayacağım. Resmen görünmezlikten çıkmadım lan. Şu an bakıştık lan yani. Red, red, red. Şu an kırmızıdayım abi, ne var ki? Şu an gözükmüyorum. Yuppi eller kokumi. <laughs> Blue, blue, blue. Abi ben biraz cesaret edip yürümeyi deneyeceğim de. Yok ya. Düşünsene adam 149 Robux veriyormuş, hepimizi donduruyormuş. O zaman çok kötü olur ha. Red direkt yanında. Abi ben biraz yürümeyi deneyeceğim ya. Oh my god. Adamdan çok iyi kaçtım oğlum. Adamdan efsane kaçtım ya. Adamdan efsane kaçış attım ya. Abi ben şuraya geçmeye cesaret ediyorum. Uy.
Green, green, green. Bang bang. Geliyor. Zıpla aşağı, buradan yukarı. Onu yukarı taşı, bunu aşağı atla. Şu an ebeyle kovalamaca yaşıyoruz lan. Ebeyle ne yapıyoruz görüyor musun? <laughs> Oh my god. Oh my god. Oh my god. Yuh. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Şu an resmen ebeyle ne yaşadık lan biz? İki tane renk falan geçirdim ben orada. Selamun aleyküm aleyküm selam. Selamun aleyküm. Dum dun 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 dun. Ne arıyorsun lan? Hat-trick. <laughs> Şimdi elime düştün. Yes be. Çok iyi oynadık ha sizce? Bence çok iyi oynadım. Ve çok eğlenceliydi. Ya ben niye ikinci oluyormuşum? Stairs. Oğlum demin biz ebeyle ne yaşadık lan? Ne yaşadığımı fark etmedim resmen. Ebeyle biz ne yaşadık oğlum, yuh lan. Ebe bildiğim beni kovalıyor. Ben ebenin üstünden atlıyorum. Biz demin çok iyi oynadık ha. Sizce arkadaşlar çok iyi oynamadık mı? Bu arada arkadaşlar videoda biraz sesim kötü çıkabiliyor. O mikrofonum çok yakında o yüzden. Abi ben çok kolay oynayacağım. Burada da deminki gibi biraz şey yapacağım adama. Troll. Mesela böyle. Buradan çıkıp buraya gireceğim. Sonra adamların yerini belli etmiş olacağım. Sonra adamlar benim dıdıt dıdıt dıdıt. Dediğim gibi ebeyle kovalamacı yaşatacağız. Ebeyi aşağı düşürdüm. Aa, ebeye yazık oldu. Ebeye yazık oldu. Bakın ebenin gözünün önüne gideceğim. Selam ebe. Görüşürüz ebe. Çok iyi kaçmadım yalnız. O Yanımızda bir adam var. Aa, ben Black'e geçmeyeceğim ya. Burada bekleyeceğim bildiğin. Nerede lan ebe?
Sit back down. <coughs> Yine kaçış efsaneydi. Ebenin üstünden atladım en yukarı çıkıp. Selamun aleyküm. Uy. O eve geliyor, eve geliyor, eve geliyor. Abi ben biraz uzaklaşmak istiyorum. Ebe geliyor. Ebe gözüküyor şu an gözümün. Selamun aleyküm. İnşallah mavi gelir. Uy! Mavi geldi lan. Mavi geldi oğlum. Evet dışarıda ben en iyisi eğleneyim. Don't play. Ebe ne yapıyor lan dışarıda? Oha lan. Ebeyle çocuk yan yana resmen. Black. Ben Black'te durmayacağım abi. Oğlum ben rahatsam Black'te durmam. Yani rahatım Black'te durmadığıma göre. Çünkü adam baksanıza nerede yani. Ben böyle bir saat burada beklerim. Red zaten yanımda abi. Gelirse direkt atla. Uy! Lan. Oy, adam yanımdaydı oğlum, oh yeah. What the? Oh my god. Ben burada bekleyeceğim lan. Ne diyorsunuz lan? Ben cesaretliyim oğlum. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Bra. <laughs> Bra. Arkadaşlar çok iyi kandırmıyoruz lan. Ben yukarı çıkacağım. Oğlum çok iyiydi lan. Çok iyi oynamadık bu resmen. Stairs, Pyramid, Classic.
Hadi bakayım, bir tur daha yetiyor abi zamanımız. Yine ben çıkarsam yuh derim. Çünkü iki kez çıkmış olurum. 8 diyor lan. Ebe olma şansım 8 diyor. Yuh. Değil mi arkadaşlar? Oh, ben çıkmadım. Oh. Ama ben hiçbir şey yapmayacağım. Ben mavilerin üstünde de dolanmayacağım. Mavi benim en sevmediğim renk. Şaka yaptım. Mavi en sevdiğim renk de yapasım yok. Selam. Gelsene gel. Gel gel, bak buradayım. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne geliyorsun? Hadi gel. Lan! Ben ebeye değmedim bile. Oh my god, ben ebeye değmedim bile. Yemin ediyorum ben ebeye değmedim. Kesinlikle değmedim. Oyun hile yaptı. Ne geldi? Hiçbir şey çıkmadı, iyi mi? Hadi bakayım bunda ne çıkacak? Bir Legendary. Hadi bir Legendary. Ya congratulations sonunda yine ya. Hadi bu son atışım abi. Ya yine aynısı ya. Abi ben Legendary almak istiyorum da ona da 1000 coin lazımmış. Neyse, bir tane daha alıyoruz. Abi bir Legendary'nin sonunda ne olur? Sonuncu bak bu. Legendary. Uy, epic. Epic geldi abi. Epic geldi. Epic geldi. Legendary %1 diyor. Epic geldi lan bize. Hep common geliyordu lan bize. Epic geldi şimdi. 9 şanslık. Neyse arkadaşlar, burada kutu da açtık. Bugünkü videomuzdan bu kadardı. Görüşürüz.